Oğlum sürekli benden oyuncak silah istiyor. Aklı fikri o silahlarda ya da kılıçlarda. Sürekli böyle savaş oyunları oynamaya çalışıyor. İyi de ben yani silahın oyuncağına bile karşıyım. Kesinlikle böyle bir şeye tahammül edemem. Hem şimdi bu silahlarla şiddet içerikli oyunlar oynayan çocuklar ileride şiddet eğilimli bireyler olmaz mı? Evet sevgili anne babalar, sizin de aklınızda acaba çocuklara oyuncak silah almalı mıyız yoksa almamalı mıyız? Şiddet içerikli oyunlar, şiddet oyunları, savaş oyunları gerçekten çocuklarımızın ileride şiddet eğilimli bireyler olmasına sebep olur mu, olmaz mı gibi soru işaretleri varsa bugün birazcık bunları konuşalım istedim. Çocukların oyuncak silahlarla oynamaları ya da oynamamalarıyla ilgili pek çok farklı düşünce var. Kimi uzmanlar oynamalarında bir sakınca görmezken bazı uzmanlar silahların oyuncaklarıyla dahi oynamanın ileride şiddet eğilimli bireyler oluşturacağına inanıyorlar. Bu konuda henüz elimizde kesin bir kanıt yok. Ama biz şunu biliyoruz ki oyuncak dahi olsa silahlarla ilgili konuşmalarda çocuklara aşırı baskı yapıldığında daha çok dikkat çektiğini, çocukların daha çok onlarla ilgilenmeye başladığını çok iyi biliyoruz. Çok sevdiğim bir söz var. Byron Norton der ki, çocuklar kendilerini iyileştirmeyi çok iyi bilirler. Çocuğunuzun oyununa güvenin. Evet, bu nokta çok çok önemli. Çünkü hayali oyun sırasında çocuk sembolik düşünmeyi, dürtü kontrolünü, empati yapabilme gibi pek çok beceriyi kazanır. Hayali oyunun içinde çocuk kimi zaman geçmişe, milyonlarca yıl önceki geçmişe dönüp dinozorlarla savaşır. Kimi zaman süper kahraman olur, dünyayı kötülüklerden korur. Kimi zaman kötü adam rolüne bürünür. Kimi zaman bir savaşçı olur, tak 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 insanları öldürür. Bazen de dan diye kendisi ölür. Bu rollerin hepsi aslında çocuk için gerçek hayatın bir provasıdır. Çocuk orada bağımsızlaşmayı, güçlenmeyi, hayal gücünü kullanmayı, empati kurabilmeyi, deneyimlemeyi, rolleri deneyimlemeyi öğrenir. Çocuklar pek çok farklı kimliği deneyimledikleri hayali oyunlarla kendilerini keşfederler. Bazen bir erkek çocuğu annesinin makyaj malzemelerini kullanmak isteyebilir. Ya da tam tersi bir savaşçı rolüne bürünüp dan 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 diye insanları öldürmeyi deneyebilir. Ellerini silah yapıp sizi öldürebilir ya da kendisi bir anda öldüm diyerek kendini yere atabilir.
Bunlar aslında bizim kontrol etmemiz gereken, müdahale etmemiz gereken alanlar değildir. Çünkü çocuk mahsusçuktan oyunun ne olduğunu bilir. Çocuklar için dünya aslında çok karmaşık ve güçle dolu bir yerdir. Kendisini ise dünyanın o karmaşık yapısının içinde güçsüz hissedebilir. Şöyle düşünün, kendinden büyük kardeşlerine karşı sözünü geçiremiyorsa, isteklerini yaptıramıyorsa, hep onların sözü geçiyorsa, kendini bu noktada güçsüz hissedebilir. Ya da ebeveynlerine karşı çocuk kendini çoğu zaman güçsüz hisseder. Çünkü ebeveynleri onun için hem otorite hem de güç sembolüdür. Okul içinde de arkadaşları arasında da eğer zorbalığa maruz kalıyorsa çocuk yine akranları arasında da kendini güçsüz hissedebilir. Ya da öğretmenlerine karşı ya da sosyal çevresindeki tüm yetişkinlere karşı kendini güçsüz hissedebilir. Çünkü dünya güçsüzlüklerle doludur çocuklar için. Dolayısıyla silah onun için kontrolü simgeliyor olabilir. Şöyle düşünün, çocuğunuz okuldan geldi, dinozorlarını aldı. Böyle dinozorların arasında sıkışmış bir silahşor rolünü oynuyor. Belki burada bize akran zorbalığını anlatmaya çalışıyor olabilir ya da bununla baş etmeye çalışıyor olabilir. Bazen de güçlü bir robotun karşısında onunla savaşarak onu alt etmeye çalışıyordur. Belki bu robot bir otorite figürünü sergiliyor olabilir. Ya da bazen karanlığa karşı dan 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 diye ateş ederek karanlık korkusuyla ya da canavar korkusuyla ya da ayrılık korkusuyla baş ediyor olabilir. Biz her zaman çocuğun oyununa müdahale edip, çocuğun oyununu kontrol edip, orada neyden korktuğunu, neler yaşadığını anlamak zorunda değiliz. Çünkü çocuk zaten bilinçaltında o durumla baş etmeye çalışıyor. Ebeveyn olarak yapmamız gereken ise bilinçaltının gerekli işlemi yapabilmesi için çocuğa alan tanımaktır. Çocuklarımızla geçirdiğimiz vakit arttıkça, onlara olan ilgimiz arttıkça şunu gözlemliyorum. Daha çok onların oyunlarına müdahale etmeye başlıyoruz. Daha çok karışmaya ve istediğimiz şekle yönlendirmeye çalıştığımızı fark ediyorum. Evet, şöyle oluyor. Çocuk mesela legolarını sadece renklerine göre ayırmak istiyor ama biz gelip hemen müdahale ediyoruz. Hayır, o legolarla öyle oynanmaz. Bak tatlım, buradaki gibi yapacaksın. Burada vermiş sana nasıl yapacağını göstermiş, buradaki gibi yapacaksın diyoruz. Ya da bazen şunu yapıyoruz. Doktorculuk oyunu oynamaya çalışıyoruz. Çocuğumuz bize iğne yapıyor. Normalde iğnenin acıtacağını biliyoruz ve çocuğumuzun iğneden korktuğunu da biliyoruz. Hemen orada ay hiç acımadım, iğne de korkulacak bir şey değilmiş gibi duygusunu yönetmeye çalışıyoruz. Aslında yapmamız gereken orada evet gerçekten çok acıdı ama geçti gibi bir davranış. Yani gerçek hayatı oynamamız gerekirken biz çocuğumuzun duygusunu kontrol etmeye çalışıyoruz. Tabii ki onun oyununda bu kadar müdahil oldukça çocuğa da verdiğimiz mesaj şu oluyor. Seni olduğun gibi kabul etmiyorum. Senin oyununu da olduğu gibi kabul etmiyorum. Benim istediğim gibi olmalısın. Benim sevdiğim gibi olmalısın. Ve çocuk kabul edilmediğini hissediyor. Ya da silahla oynarken elini silah yapıp dan seni öldürdüm dediğinde aa ama lütfen biz silahla oynamıyoruz diyoruz. Burada da yine aslında silaha olumsuz bir pekiştireç yüklemiş oluyoruz. Çocuğun ilgisini daha çok çekmeye başlıyor. İşte bu noktada çocukların oyununa güvenmemiz gerekiyor. Çünkü oyunun senaristi aslında çocuğun kendisidir. Biz sadece orada bir rol alan oyuncu ya da figüran olabiliriz. O yönetmeli oyunu. Onun istediği gibi oynamalıyız ki o bilinçaltı savaşacağı şeylerle savaşabilsin ve biz ona alan oluşturabilelim. Tabii ki bu noktada size şunu söylemiyorum. Gidin çocuklarınıza oyuncak silah alın demiyorum. Böyle bir talebim ya da yönlendirmem yok. Ama çocuğunuz silah oyuncağı istiyorsa ya da asker oyuncakları istiyorsa ya da bir oyuncak kılıç istiyorsa, bununla oynamak istiyorsa muhtemelen bununla çalışması gereken bir duygusu vardır. Buna ihtiyacı vardır diyorum. Buna engel olmak olayı daha da arttırabilir diyorum ya da ona olan ilgisini arttırabilir diyorum. Biz sadece nereye müdahale edebileceğimizi bilmeliyiz. Yani biz çocuğun oyununa, oyuncağına mı müdahale etmeliyiz yoksa çocuğun gerçekten davranışına mı müdahale etmeliyiz? Bu noktayı ayırt etmemiz gerektiğini söylüyorum. Silahla oynaması sorun oluşturmaz ama silahla oynarken bilerek, isteyerek arkadaşının canını acıtıyorsa ya da sadece silah değil, bazen oyun sırasında kelimeleriyle, hakaretleriyle, davranışlarıyla arkadaşının ya da kardeşinin canını acıtıyorsa müdahale etmemiz gereken aslında tam da bu davranıştır demek istiyorum. Orada biz müdahale etmeliyiz. İşte o noktada şiddete izin vermemeliyiz. Ama şunu da mutlaka gözden geçirmeliyiz. Benim çocuğum bu şiddet davranışına neden ihtiyaç duyuyor? Bunu fark edip bunun önlemini almamız gerekiyor. Yoksa sadece oyuncak silahla oynamak eşittir gerçek hayatta şiddete sebep olacak anlamına gelmiyor. Görüşmek üzere. Evet sevgili anne babalar, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.